Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de düzenlenen Aerobik Jimnastik Dünya Şampiyonası'nda dünya şampiyonu olan Ayşe Begüm Onbaşı, memleketi Manisa'da Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü tarafından Cumhuriyet Meydanı'nda coşkuyla karşılandı. Türkiye'ye altın madalyayla dönen milli jimnastikçi Ayşe Begüm Onbaşı, İzmir Adnan Menderes Havalimanı ve Manisa girişinde Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü Şube Müdürlüğü ve sporcuları tarafından Türk bayraklarıyla karşılandı. Ardından şehir turuyla Cumhuriyet Meydanı'na gelen Onbaşı, burada Manisa Gençlik ve Spor İl Müdürü Yunus Öztürk, sporcular ve mehter takımının görkemli gösterisiyle karşılandı. Ayşe Begüm Onbaşı coşkulu törenin ardından Vali Yaşar Karadeniz'i makamında ziyaret etti. Elde edilen başarıyla büyük bir gurur duyduklarını belirten Manisa Valisi Yaşar Karadeniz, şampiyon sporcuyu tebrik ederek altınla ödüllendirirken, Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Mehmet Güzgülü de Onbaşı'nın jimnastiğe başladığı Manisa Büyükşehir Belediye Spor Çantası'nı ve altın takdim ederek başarılarının devamını diledi. Ziyarette Büyükşehir Belediye Spor Yönetim Kurulu üyesi Gökmen Aytaç da yer aldı. Valilik ziyaretinin ardından gazetecilerin sorularını yanıtlayan Ayşe Begüm Onbaşı, memleketinde olmaktan dolayı çok mutlu olduğunu belirtti.
Takımımızla beraber güzel bir başarı elde ettik. Dünya finalleri gördük, altın madalya kazandık. Tabii ki çok mutluyuz.
Gençlerin mutlaka bir spor dalıyla uğraşması gerektiğini kaydeden Onbaşı, yoğun programının devam ettiğini anlattı.
Herhangi bir branş olabilir bu. Yaptığımız işi sevmemiz gerekiyor başarıya ulaşmak için. Çok çalışmamız gerekiyor, pes etmememiz gerekiyor. E, Bu tabii ki spor için de geçerli, sanat için de geçerli, her branş için geçerli. Bunları önerebilirim gençlere. Sayın Cumhurbaşkanımızın e, olmak üzere büyüklerimizin ziyaretlerine gittik. E, çok yoğundu bizim için. E, şimdi bundan sonrası daha da yoğun. E, birçok programa katılacağız ya da işte bu tarz şeyler. E, antrenman programlaması tamamen antrenörümün kontrolünde artık bundan sonrasında.
Ayşe Begüm Onbaşı'nın antrenörü Mehmet Ali Ekin ise Avrupa Şampiyonası'na hazırlıkların başlayacağını söyledi.
Biz de gördük ki e, madalyalar gelecek bundan sonraki süreçte. Şimdi önümüzde Avrupa Şampiyonası var. Hızlı bir şekilde Avrupa Şampiyonası'na e, adapte olmamız lazım. Ayşe'nin programları var. Gittiğimiz yerlerde fitnesslar, e, koşular vesaire yapmamız lazım. E, planlamayı biz yolda yavaş yavaş yapmaya başladık. Büyük ihtimal yarından itibaren antrenmanlara başlayacağız.
Başlayacağız.
Evet.
Manisa Gençlik ve Spor İl Müdürü Yunus Öztürk de şunları söyledi.
Başta Ayşe Begüm Onbaşı kardeşimizi, Erkut ve Emir kardeşlerimizi tebrik ediyorum. Tabii bunların bu başarıda Ki e, en büyük paylarından bir tanesi olan antrenörü de Mehmet Ali Ekin hocamızı tebrik ediyorum. Manisa olarak Kerem Kamal kardeşimizden sonra Ayşe Begüm Onbaşı kardeşimiz de dünya şampiyonluğunu taçlandırdık. İnşallah bunların devamı gelecektir. Birçok branşta geleceğine inanıyorum. Ben judoda, boksta vesaire gibi birçok branşta inşallah bundan sonra Manisa hem Türkiye'de hem de dünyada sporda yerini alan bir il olacak. Spor şehri Manisa demiştik ve bunda da ilerliyoruz. Gerçekten de spor şehri Manisa yolunda çok ciddi anlamda süratle ilerliyoruz. Tesisleşmelerimiz de aynı buna keza. Çok güzel anlamda tesislerimiz yapılıyor şu an Manisa'da.
Gir oraya.